Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Build Battle oynayacağım Minecraft'ta. Öyle canım sıkıldı, girmek istedim. Saati görüyorsunuz zaten. Öyle canım sıkıldı, girmek istedim. Evet biliyorum, ilk sesli videom bin iki yüz abone özel. Zaten profil fotoğraflarını verdim. İşte e, fancam diye bir şey var. Yani videoların arkasına koyulan. Onlardan da vereceğim futbolla alakalı. Şimdilik işte öyle video çekesim geldi. Çekiyorum buradan, Build Battle oynayacağım. Hemen giriyorum. Tek kişi. No, iki tane oynayacağım çünkü beşer dakikalık. Başlasın. Kaç kişiyiz? Şu an yedi kişiyiz. sekiz, dokuz, on iki olduk. Başlar şimdi. beş, dört, üç, iki, bir. İnşallah bildiğim bir şey gelir. Çünkü İngilizce aram pek yok. Flamingo, hikaye, frog. Kurbağa. En iyi kurbağa sesi yapıyorum. Kurbağayı da güzel yaparım inşallah. Ne geldi? Ya kurbağa. Kurbağa için yeşil. Aklımda bir şey var da. Ee, beyaz. Beyaz. Siyah. Bir de şey alacağım. Hayır. Gri mi? Beyaz. Bir de beyaz yazalım. Hı, bunu alayım. Tamam. Şimdi nasıl yapabilirim? Şöyle yapsam aslında yani şu an oluyor aslında biraz. Videoda çok ses çıkartmıyorum. Yani az ses çıkartmak istemiyorum ki video güzel olsun. Şu kadar boşluk iyi. Aynı mı? bir iki bir iki tamam. bir iki. Şimdi ne yapmışız? Aynısını yapacağım oraya. İnşallah süre yeter. Bana yetmeyecekmiş gibi duruyor da. Şöyle yapalım hatta. Birleştirelim. Az sesim geliyorsa özür dilerim. Evdekilerin, öbür odadakilerin uyanmasını istemiyorum da ondan biraz az ses çıkarıyor olabilirim. Ee, şöyle. Bu da pek olmadı be. Bakayım. Ben kesin yetiştiremedim. Zaten bu niye bu kadar büyük? Hı. E bu da bir adım geride kaldı şimdi. Ay aman akıyım ben. Oho, ben kesin kaybettim ya.
üç dakika kaldı çünkü. Aklımdaki şeyi yapamadım. Bari başka bir şeye dönelim. Şöyle bir şey yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Ananı satayım internet. İnternet. Çok kötü internet. Bırak bırak. Yani bu ne burada, hemen kır bunu. İnternet inşallah düzelir. İki dakika kaldı yani sikeyim. Küfürleri sansürlerim. Kır, kır, beceremedik. Hı. Acaba insanlarınki nasıl oldu? Çok kötü oldu. <laughs> Arkadaşlar beceremedim. Ben neden yürek yedim ki? Niye kurbağayı seçtim ki? Hmm. Altına kurbağa. Max. Benim max. Benim max build. Şunları da yani şöyle yapalım bari de bir şey olsun. Hani sanki bulunmuş. Başaramadık abi. Yani max yetenek. Bu ne ya? Bu ne yapmış? Yani yetiştirememiş. Yine benimkinden daha güzel. Good verelim. Yani ben niye kurbağayı seçtim ya?
Salam ben harbiden salam. Bu ne? Bu ne yapmış? Bu nasıl kurbağa? Yani ben kurbağa göremedim. Ama eğer doğru düşünüyorsam direkt rapor etmem lazım bunu çünkü. İnşallah doğru düşünmüyorumdur. Yani o düşündüğüm şey değildir. Şimdi biz kurbağa dedik ama neyse yani uğraşmış adam. Anam dur yanlış verdim. Okey vereceğiz. Video kayıtta mı? Video kayıtta, tamam. Bu da güzel. Benimkinden daha good. Ya ben niye böyle şeyler gel? Benim aklıma gelen şey arkadaşlar o beyaz şey aslında kurbağaların çenesinin altında olur ya. Büyüyor böyle vak vak yapınca. O şey yani o diş değil. Onu yapmaya çalıştım. Bu da kaplumbağa yapmış ya. Yani neyse gene benimkinden iyi. Yani yüksek verdim. İnşallah arkadan ses gelmiyordur, televizyon açıkta. Bir de o kadar şey var. Bu benimki mi? Yok, bu değil. O kadar ses engelleyici var. Aslında o kadar iyi değil. Okey verebilirim. Ya bana yemek versinler. Yemek şeyi. Türk mü bu? Betting Muffin değilmiş. Benimkini oyladılar mı? Okey verelim ona da. Benimkini de oynama. Oyla... Eee, konuşamıyorum. Oylamadılar herhalde. Oo, içine girip çıkabiliyoruz. Ay. Lüks teknoloji. Arkadaşlar şu yerleri nasıl değiştiriyoruz bana söylesenize ya. Bilenler yorumlara yazsın. Şu yerler nasıl değişiyor? Yani turuncu verebilirim. Yani okey. Artık benim benimkini sona bırakmışlar. Geldi galiba şu an. Aynen. Evet. Arkadaşlar bununla ilk üçe girersem herkes abone olup like atsın. Eğer bununla ilk üçe giremezsem de sadece izleyin geçin. Bu yeter yani, bu kadar. Bu ne diyecek bunlar? Nasıl kurbağa? Sonuncu bu. Tamam bakıyoruz. Güzel. Gene iyi benimkinden ama kötü ya, benimkinden daha kötü. Ver poop.
Arkadaşlar bu arada e, Survival'a başlayayım mı? Mike kaybettim. Kaçıncı oldum? İkinci oldum. Hı hı, çok mantıklı. Aferin bana. Ona nasıl ikinci oldum ben? Bakın <laughs> ikinci oldum. Kötü olduğuna puan verdiler. O yüzden herkes yorum yapıyor şimdi videoya. Hadi arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum sizin yüzünüzden. Ay Allah belanızı versin. Emoji, chicken, jungle, Gentleman, green. Emoji yapalım. Emoji de daha iyiyimdir. Emoji gelsin. Heh, bunda çok iyi olacağımı inanıyorum çünkü. Sarı. Sarı. Siyah. Mavi. Başka bir renge gerek yok şu anlık. bir, iki, üç, dört, beş. Evet böyle. Güzel oluyor. Hmm, bir dakika. Hı. Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha. İki tane de böyle çıkalım. Ben tutmak istemiyorum. Pek de. Simetrik niye olmadı bu? Ben hata mı yaptım? Niye simetrik olmadı bu? bir, iki, üç, dört, beşte bırakacağız. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu niye simetrik olmadı? Ha. Bunu kırmamışım. Yani ona dayanan bir dakika. Şimdi bir tane daha var. Ondan sonra bir tane daha varmış. Olmuyor. Tamam beş, altı, yedi. Allah Allah. Nerede hata yaptım ben?
Hı. Tamam, şimdi buraya ayarlayacağım. Olmuyor hayvanı. Beyazı da alacağım. Olmuyor arkadaşlar. Bir türlü simetrik yapamadım. Hı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört. Hayır, dört fazla, dört fazla, üç iyi. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam, şimdi bir tane kısacağım. Bir tane daha kısacağım. Hı, tamam, şimdi oldu. Oldu ya. Şimdi emoji, ama emoji diyor yani. Şimdi bu hiç emoji olmadı. Hiç emojiye benzemiyor. Bunu Ne? Şey, oo güzel. Yani ben ilk üçe girebileceğimi düşünüyorum. Ama benim şöyle bir şeyim var. Mesela ben bir öncekinde hiç ilk üçe gireceğimi bile düşünmüyordum. İkinci oldum. Bunda da ilk üçe gireceğimi düşünüyorum. O yüzden ilk üçe giremeyeceğimi bildiğim için ilk üçe giremeyeceğim diyorum. Hmm, bu adam da benim gibi düşünmüş. Evet. Sarı verelim. Benim en yüksek verebileceğim şey great, yani güzel. Ondan sonra gerileri zaten hep verdiğim şeyler. Onlar şey güzeli de arada veririm. Çok az yani verdiğim. Ağlamış bayağı. Şaka şaka. Şuraya love yazalım da. Love. Benim gelince love yapacağım ya, love yazacağım. Ne o yüzden kimse love vermeyecek. O yüzden good yazacağım. İkisinin de ortası. Hatta buna love yazalım da o yaptı sansınlar. Ben yaptım sansınlar. Kimse love vermez. Ne kadar şerefsizim. İnşallah sesim geliyordur yani videoya. Video on yedi dakikalık olmuş. Oha. Bu benimki mi? Buna da love yazalım. Ben iyi olduklarına inanıyorum ve ee, ilk üçte değilim. Hı hı. Biliyordum bunu. Birinci kim olmuş? Bu mu olmuş? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, video bu kadardı. İki tane oynadım. Birincisinde ikinci oldum. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.